Çanakkale'nin meşhur peynir helvası.
Çanakkale'nin meşhur peynir helvası kızım işte bu böyle. <laughs> Biz böyle yaparız.
Taze, tuzsuz koyun peyniri ezilir.
Taze koyun peyniri Tuzsuz böyle karıştırırız.
Üzerine biraz un serpilir, iyice ezilir.
Ondan sonra yumurta çakarız.
Hı hı. Evet, ezilen peynirler kızgın tavaya konulur.
Hı.
Ondan sonra karıştırırlar.
Güzel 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 güzel.
<laughs>
Yalazı yapacak.
O yana çıktı mı?
Hı.
Şimdi elime karıştıracağım ben bunu. Elif.
Ben kırayım hani sen göster.
Bismillahirrahmanirrahim. Akın ayırıyoruz değil mi?
Akına ilinin içine kırın. Akına atı varın. Kıyına kırı varın. Aklına atı.
Yumurta da minik.
Minikler ondan 3 tane gittim. Küçükleri gittim. Sarısı lazım. Ay Elif, şurada bir şey var mı?
Rastgele yere atıyorum ben.
He? At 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 at.
Allah Allah. Ayrılmıyor kız.
He?
Atayım ben içine sarısını.
Sarsını at at at.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fazla olduğu için mi acaba ayrılmıyor bunlar?
Yumurta sarısı konulur, karıştırılır. Kaç dakika böyle karıştırılır?
Dur bakalım saatlerle.
Bir saat bir kere karıştır.
Bir saat böyle ateşte peynir karıştırılır.
Bir saatten bile fazla. Medya bir daha geçecek mi?
Evet, peynir helvamızı karıştırmaya devam ediyoruz. Peynir helvası biraz sulandı ama uzun süre karıştırılınca suyu çekilecek.
Kıvama gelecek.
Evet, kıvama gelecek. Uzun süre böyle karıştırılacak.
Şunun altına ata.
Ha işte.
Evet, görüldüğü gibi peynir helvamız sulandı, sulanmıştı. Şimdi yavaş yavaş koyulmaya başladı. Sürekli böyle karıştırıyoruz. Topaklarını eritmeye çalışıyoruz.
Yakınlaştırayım. Yakınlaştırayım şöyle. Daha güzel görünsün.
Kıvama geliyordu.
Evet, oldukça meşakkatli ama bir o kadar da lezzetli bir tatlı. Çanakkale'nin meşhur peynir helvası.
Gülümse. <laughs> Terliklerin de çok güzel bu arada Eli.
Evet, çok şık.
Ha,
Hı. Bunun saati çalışıyor şu anda. Çalışıyor da şey değil mi? Açık videosu.
Hı hı, hı hı.
Alayım mı?
Olur.
Hadi yeter. Aslında olurken.
İyice suyunu çeken peynir helvasına biraz daha un ilave edilir. Karıştırılmaya devam edilir, değil mi?
Elif de çekmeye devam eder. <laughs> İşi de
Yağlanması için un salarız biz böyle işte.
Alaaddin'in işi de çekmiş de.
Nasıl Fatma?
He?
Nasıl? Ekeyim azıcık daha. Sonra katı olmasın.
Eket acık da. Yok işi de dur oldu acık da ekin dedim ben ekmediler de. De yeter.
Gidiyor.
Davette yeter.
Hadi.
Ha tepede piknikte. Elif oluyor gari.
Evet.
Sami göster. Çaydanlıktır o. Elif de bakalım şöyle geçeyim. Duman çok geldi gözüme. Getir getir. De bak eski yağlık falan var. Ha getir toz bez. Getir gel. Dök. Devir devir devir.
Çok olur onun hepsi.
Bakalım.
Sen de şey
Son olarak şekerini de koyduk. Ocaktan aldık. Peynir helvası olmak üzere.
tatlandırıyor. Tava meydana çıkıyor bir güzel hele.
Nasıl?
Tava diyorum görünüyor da bir güzel baksana. İngen karıştırdıkları görünüyor.
Burada görüyor musun?
Hı hı.
Az seyreldin falan beyazları.
Hı.
Kenarlarına çekmiş.
Tabaklara konulan peynir helvası servise hazırdır. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.